Arkadaşlar ben Poldi. Şimdi bisiklet yarışması yapacağız.
Evet.
Şimdi başlıyorum. Başlayalım.
Burada arkadaşlar merhaba, yine ben. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten beni öncelerde. Arkadaşlar tatile geldik. Uzun zamandır video çekmiyorum ama beni de kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kameraman olarak devam ediyorum.
Kaç saniyemiz var ki?
Ya baya neyse devam et.
Tuna tutsana be. Tuna be. Ayıp be.
Arkadaşlar ilk önceliğinde bir bisiklet, çünkü bu çocuk daha yeni öğrendi. Burada
Oh. Ay Tunacığım ay. Tony. Tuna ya.
Burada arkadaşlar bu çocuğun yani Poli'nin kanalı Poyraz Terzioğlu. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hatta şu anda video çektik ona. Evet. Devam et.
Ya.
Çok güzel. Evet. Devam et.
Bir zaman de, tamam mı?
Tamam. Devam et. Zaten daha bisiklet yarışı var.
Ne bisiklet?
Evet, bisiklet yarışı var.
Nasıl ya?
Var. Bildiğim var.
Hocam bitti mi?
Yok. Bitmedi.
Abi abi abi.
Yavaş.
Allah. Ne dediler ki?
Bir şey demediler.
Niye bir şey demiyorsun ya?
Ne bileyim abi ben. Efendim.
Yardım et.
Niye?
Sana çarpacağım. Ben o yüzden sana yardım et dedim.
Evet. Sür devam et.
Bu Tuna var ya hiçbir yerden kaçmaz. Çok korkusuzdur. Arkadaşlar yola gidiyorum. Arkadaşlar her zaman benim bisiklet çılgınım.
Evet, çılgın. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Ne bileyim ne düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ne düşündüğünü anlayacağız Poyraz'cığım.
Abi
Burada arkadaşlar şu anda Tekirdağ Şarköy'deyiz. Yani isteyenler burada tatile gelebilir. Bizi zaten karşılayabilirsiniz. Burada.
Evet. Ünlü YouTuber'lar var burada.
He evet. Sen devam et hadi.
Ama hocam.
Bas bas bas. Devam et.
Sevmediğim hocalar kimler söyleyeyim mi hocam?
Kimler?
Karşı sınıf hocam. Çekilin. Video çekiyoruz. Bayağı. Gözüm tutuyor. Şuna tutsana.
Tutuyorum. Hadi.
Dur
İlerle. Bravo.
Abicim yardım et abicim.
Sonradan şey işte bisiklet yarışı.
Allah Allah, bisiklet yarışına başlatma Tuna ya.
Ya ne ya?
İstemiyorum bisiklet yarışı.
Ya bildiğin bisiklet yarışı işte ya. İşte ya.
Yarışacak mıyım?
Evet yarışacaksın. Ben sana güveniyorum.
Abi ben kaybederim.
Yok kaybetmezsin.
Aynen abi Hayır abi ya.
Dikkat et.
Abi tanıyorsun değil mi onları?
Ne?
Onları tanıyorsun değil mi abi?
He, korkmana gerek yok.
Oh.
Yani.
Abi seni gördüklerinde ne derler abi?
E tanınlı ya. Tanırlar yani.
Hocam ya.
Yalnız çok hızlısın. Dur ben buradan dolanayım. Yavaş. Evet. Arkadaşlar biz şimdi yarışa gideceğiz. Arkadaşlar biz şimdi yarışa gideceğiz, tamam mı? Hadi şuradaki çocukları çağıralım.
Ay hangi çocuklara?
Şu Oğuzhan'la işte hadi.
Ay kaybediyorum.
Kaybetmezsin hadi.
Evet korkuyorum.
Arkadaşlar az önce çocuklarla yarışamadık. Şimdi başka çocuklarla yarışacağız. Hadi gel. Gel Poldi.
Şakacıktan birilerine mi yarışacağız?
Ay yok artık yani. Gel işte. Arkadaşlar hala arıyoruz bir kişiyi. Poyraz. Daha ne kadar arayacağız?
Ne bileyim. Nerede bu çocuk?
Arkadaşlar şu anda karanlık hava. Siz bilmezsiniz. Ah.
Orada sabah mı?
Ya bilmiyorum, başka ülkelerden bütün dünya izliyor. Ne yani? Ne bileyim.
Aha.
Arkadaşlar hala bir şey bulamadık. Aramaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar adı?
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Bir dakika, burada kesiyoruz. Arkadaşlar biz kendi rakibimizi bulduk. Küçük Aras. Bildiğimiz Küçük Aras. Bakın karşıda bisiklet sürüyor.
Siteyi tanıtalım mı şöyle bir?
Bakın yok ya.
Yes, siteyi gösterelim mi çocuk?
Karşınızda işte Küçük Aras bisiklete biniyor şapşik. Saftirik diyoruz çünkü ona. Gerçekten çünkü saftirik kendisi değil mi?
Kanal onun değil arkadaşlar, benim.
Evet arkadaşlar bakın şuradaki saftirik binen.
<laughs> Küçük Aras seni çekiyor.
Gördüğünüz gibi.
Hop hop.
Şaşırdın işte saftirik. İşte bu yüzden saftirik. Neyse. Rakibimizi bulduğumuza göre o zaman geçiyoruz yarışa.
Ben çekebilir miyim? Çünkü ben...
Arkadaşlar kameracı olarak ben şu anda gidiyorum yarışa. Açeli çekme.
Bisiklet sürüyorum bebeğim. Gidelim buralardan. Videomuz yakıyor buralardan. Ama biz video çekiyoruz yani. Evet Tuniş ve karşınızda kankam.
Evet. Evet. Çekin. Kamerayı fazla oynatma ha. Poyraz. Yukarı birazcık kaldı.
Hadi yarış. Bir.
Bir dakika, bir dakika, bu hizadan. Ha, bu hizadan. Küçük Aras. Gel bu hizadan.
Kediyi de çekeyim.
3, 2, 1, başla. Başla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, karşınızda kimler kimler? Şampiyonlar, krallar, babalar.
İşte geliyordum.
Arkadaşlar, bu sefer ben yenemedim.
Evet, kamerayı bana tut. Arkadaşlar, yarışmayı ben kazandım ve şampiyon benim. Arkadaşlar, videoların devamını gelmek istiyorsanız Poyraz Terzioğlu'na abone olmayı unutmayın. Bir de benim kanalıma yani Poyraz Game'ye abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve
Bye.